E, biliyorsunuz pandemi başladığı günden bu yana basın mensupları sürekli sahada görev yaptık bizler. Hala da görev yapmaya devam ediyoruz. E, bu kapsamda da aşılanmamız gerekiyordu. Aşılanmada dün itibarıyla sarı basın kartı sahibi e, basın mensuplarına bir öncelik tanındı. E, bu kapsamda da sarı basın kartı sahibi e, ülkemizde görev yapan basın mensupları, meslektaşlarımız içerisinde biz de dahil tabii ki e, sırayla aşı randevularımızı oluşturduk sevgili seyirciler. Biliyorsunuz aşı konusunda da şöyle bir e, değişiklik var. E, Sinovac ve BioNTech teknolojilerinde aşılar var. BioNTech teknolojisi ülkeye yeni geldi. Daha çok e, şehir hastaneleri gibi büyük kapsamlı hastanelerde uygulanıyor. Aile hekimlerini tercih ettiğiniz zamanlardaysa Sinovac aşısı olabiliyorsunuz. Aşılanma gerçekten çok önemli. Hemen şunu da hatırlatalım. Sarı basın kartı sahibi e, meslektaşlarımız aşılarını olduktan sonra da diğer meslek gruplarımızda da e, aşılanmalar yapılacak sevgili seyirciler. Çünkü biliyorsunuz e, basın mensupları da kamuoyu görevi için e, pandemi başladığı günden bu yana her gün sahadalar ve her gün binlerce insanla da iletişim kurmamız gerekiyor. E, ne kadar sosyal mesafeye, maskeye dikkat etsek, maske kullanımını e, zorunlu olmadan da bizler zaten kullanıyorduk biliyorsunuz ki. E, sosyal mesafeye, hijyene de çok dikkat etsek yine de herhangi bir boşlukta, özellikle de biliyorsunuz son dönemde vatandaşın kapıldığı, içerisinde bulunduğu rehavette bizleri gerçekten çok korkutuyor. Çünkü vatandaşların rehavetinin cezasını bizlerin de çekme olasılığı var sevgili seyirciler. E, bireysel bazda da herhangi bir tanımadığınız insanlardan virüsü kapabilirsiniz. E, bu konuda aşılanma çok önemli biliyorsunuz. Tabii yerli ve milli aşı çalışmaları da devam ediyor ama e, bizler de insan içerisinde olduğumuz için sürekli aşılanmamız gerçekten büyük önem arz ediyordu. Hem bizlerin sağlığı hem sevdiklerimizin hem de toplumun sağlıklı e, yaşama koşullarına ulaşması açısından. Bu kapsamda da hatta e, Ankara basınında uzun yıllar emek vermiş meslek büyüğümüz Cezmi Sayılgan vardı. Pandeminin ilk başladığı günlerde e, siz evde kalın biz size haber veririz ama basın mensuplarının aşı konusu ne olacak isimli bir köşe yazısı yazmıştı. E, daha sonrasındaysa e, belli periyotlarla e, namı değer Cezmi abi e, sosyal medyada ya da köşelerinde sürekli yer vermişti. Tabii bunda onun da etkisinin olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma bir meslektaşı olarak da. E, buradan da Cezmi Sayılgan'a da teşekkür ederim. Devlet yetkililerine de teşekkür ederim ve e, yarın itibariyle de sarı basın kartı mensuplarının aşılanmaları da başlayacak. Sevgili seyirciler, bizler de aşımızı olacağız. Randevu tarihimiz ve saatimiz geldiğinde hemen bunu da aktarmış olalım.